Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle sade ekru renk yazmam var. Bu yazmaya sıralı, kolay, gösterişli, ben buradayım diyen bir modelim var. Evet, son yıllarda genç kızlarımız, bayanlarımız bu modeli tercih ediyorlar arkadaşlar. Artık yeni nesil sadelikten yana böyle şaşalı, gösterişli olmayan modelleri tercih ediyorlar. Yani sipariş aldığımda genç kızların çoğunluğu diyeyim artık bu modeli tercih ediyor veya buna benzer sade modeli tercih ediyor. Ben de bu modelin yapımını sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok çok kıymetli. Destek olan tüm sevgili takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet sevgili bayanlar, ipim sadelikten yana demiştim az önce. Sade kendi ekru rengin kendisini kullanacağım. Sıralı bir model demiştim ve hadi o zaman yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce ben zürafamı daha önceden çektim. Bu şekilde hazırladım. Sizler de çekip hazırlayın. Çünkü zürafa gerektiren bir model. Hani çekin veya çekmeyin demiyorum o yüzden. Zürafamızı çekelim, gelelim. Ben de ekru renk ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet sevgili takipçilerim. Şimdi iki iğne kullanacağız. Birini bu şekilde iğneme taktım, ipimi hazırda tutuyorum. Biri de sıralı gideceği için iki iğneniz olması iyi olur. O şekilde ben şimdi aradaki badem yapacağım arkadaşlar. Bir tane atlıyorum. Bir tane daha atlıyorum. Üçüncüye ipimi bu şekilde sabitliyorum. Evet. İki tane doladığınız takdirde zaten kilit olacaktır ve asla da açılma yapmaz. Evet, şimdi bir önceki zürafama tekrardan dönüyorum. Normal bir zürafa yapar gibi bu şekilde. Şimdi zürafamın içerisine giriyorum.
Şimdi buraya 5 adet pırpır yapacağız. Pırpırlarımızın boyu orta boy bir pırpır olsun. Ne büyük ne küçük. Şu boyutlardaki pırpır yeterlidir. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Ve son beşinci pırpırımı yapıyorum. Evet. Şimdi son yaptığım pırpırımızın içerisine ipimizi alalım ve tepede düğümümüzü atalım. Bu şekilde. Bir önceki pırpıra geçiyorum ve aynı zürafa yapar gibi bu şekilde bütün pırpırlarımın üzerinden gideceğiz. Bir önceki pırpırıma gidiyorum. Yani 4 adet üçüncü yaptım. Son pırpırıma da iğnemi girdiriyorum. Evet, 4 adet oluştu. Zürafa gibi arkadaşlar yuva oluşmuş oldu. Şimdi baştaki zürafamızın içerisine giriyorum. Fakat yanda bir boşluk bırakmıyorum arkadaşlar. Böyle direktmen çekiyorum. Şimdi diğer zürafanın içerisine girdim. Tekrardan buraya 3 adet sırayla zürafamızı yapalım. 2 doluyorum arkadaşlar, tok dursun diye. Evet. 3 adet zürafamı da burada yaptım. Şimdi son yaptığım zürafamın içerisine tekrar giriyorum. Dediğim gibi arada boşluk bırakmayacağız. Ona göre ayarlayıp çekin. Ve diğer zürafalarıma tekrardan zürafamızı yapalım ve 2 adet zürafa yapmış oluyoruz. Ve 2 adet zürafamızdan sonra tekrardan zürafamızın içerisine giriyorum ve son zürafamızı da yapacağız.
Yani bir badem oluşturduk arkadaşlar. En son bu yaptığımız zürafanın içerisine giriyorum. Boşluk bırakmadan tepede artık ipimi burada kesiyorum dibinden. Bunu arkadaşlar hafifçe yakabilirsiniz. Sonradan yıkandıkça pürçmesin diye hafif şöyle dokandırsanız yeterli zaten. Şöyle küçük bir badem oluştu arkadaşlar. Elimi merak eden takipçilerim oluyor arkadaşlar. Ceviz sezonu malum. Biz de ceviz ayıtladık. O yüzden ellerim renklendi. Kusura bakmayın. Hani böyle de mecburen model eldiven taktım ama gene de oldu. Model çekmem lazım. O yüzden de elimin rengi o şekilde oldu yani. Evet, diğer iğnemi alıyorum hemen. Zaten ben başlamıştım bir parça. Onu devam ettireceğim. Şimdi bu şekilde bademimizi hazırladık. Bademimizin şu pırpırın oraya ipimizi bu şekilde atalım arkadaşlar. Ara boşluğu çok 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 az olsun. Çok olmasın. Şöyle kısa bir mesafe yeterli. Evet, bu şekilde kısa bir mesafe yeterli. Uzun olduğu takdirde bombe yapıyor. Şimdi şöyle tutacağız. Bademimizin bu kenardaki bütün zürafalarımıza diyeyim, iki dolayaraktan kontur döneceğiz. Bu şekilde iki doluyorum arkadaşlar. Evet. Tepeye geldim. İçerisine giriyorum. Buraya da geldim. Şimdi burada aynı yerin içerisine zürafa yapıyoruz. Şöyle çok büyük bir şey olmayacak. Şu kadar olması yeterli. Şimdi tekrardan bütün zürafalarımızın kenarına aşağıya doğru kontur çekmeye devam ediyoruz. Evet. Aynı başladığımız pırpıra gelene kadar kontur işlemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi bademimizin kenarına dolanmış olduk. Şimdi hemen bir zürafa atlıyoruz. Diğer zürafaya iniş yapacağız. İniş yaparken de sevgili hanımlar böyle arası çok gergin olması lazım. Şu şekilde gevşek bırakırsanız bombeleme yapıyor, gardalı duruyor diyeyim. O yüzden gergin olmasına dikkat edin. İndiğimiz ipe geri çıktım bu şekilde. Ve buraya küçük bir pırpırımı yapıyorum. Evet. Hemen yanındaki zürafama tekrardan iniş yapıyorum. Gene aynı şekilde sevgili hanımlar gergin bir şekilde inin. Ve yukarıya tekrardan çıkalım. Yani şu mesafe gördüğünüz gibi böyle kalacak arkadaşlar. Gergin inmemizin sebebi bu, gardalanmasın diye. Şimdi buraya küçük pırpırımı yapıyorum hemen. Pırpırlarımızın boyu aynı olsun. Ona özen gösterin. İşiniz daha tertipli, düzenli durur. Tekrar bu yandaki zürafamın içerisine tekrar iniyorum. Gene dediğim gibi aynı şekilde gergin bir şekilde iniş yaptık. Tekrar çıkıyorum. Buraya tekrardan pırpırımı yapıyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ettireceğiz. Tam 8 tane pırpır olana kadar yapacağız. Şu an ben dördüncüsü için indim. Hemen çıkıyorum. Dördüncü pırpırımı da buraya koyuyorum. Dediğim gibi kolay bir model. Hani ipi takıp da ikisini birden götürebilirsiniz. Ben model başlayacağım diye öyle yaptım. Fakat şeyleri sayabilirsiniz. Zürafaları sayabilirsiniz. O şekilde aralıklı bir şekilde bademlerinizi yapıp hazırlayıp o şekilde de devam edebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bu şekilde. Dediğim gibi genç kızların yeni modeli bu. Sadelikten yanalar. Öyle bizim gibi eskiden biz nerede gösterişli bir model var onu yapardık. Şimdi kızlarımız, gençlerimiz daha sade, daha böyle soft renkler. Renkler bile soft oluyor onların arkadaşlar.
Hani canlı renk kalmadı artık eskisi gibi. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. Dediğim gibi son gelen müşterilerimin çoğu sadelikten yana, hem model olsun hem yazma olsun, sadelikten yana tercihlerini kullanıyorlar. Evet sevgili bayanlar, bu şekilde ara boşluğumuzu da yapıyoruz. 2, 4, 6 oldu benimki. 7. yaptım ve son 8.si için indim aşağıya. Gördüğünüz gibi gergin bırakıyorum. Gevşek değil arkadaşlar. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Buraya pırpırımızı yapıyorum. Evet. Modelimiz bitti. Yani başlama aşamasını göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi hiç gardalanma, bombelenme olmadı. Şimdi bu iğnemi buraya bırakıyorum ve bir tane zürafamı bıraktım arada. 2, 3. zürafama tekrardan ipimi sağ, evet, aynı şekilde badem yuvası oluşturdum. Tekrardan buraya da bademimizi yapacağız. Bademden sonra bu şekilde üstünü kırmadan devam edip gidecek oyamız. Evet sevgili takipçilerim, bugün de size bu şık, asil, dediğim gibi son zamanların en gösterişli tercih edilen modelini paylaşmak istedim. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi yeni nesil soft renkleri tercih ediyorlar. Böyle sadelikten yanalar. Model olarak da nerede kolay, nerede böyle soft bir model varsa onu seçiyorlar. Evet, şöyle beyazın üstünde göstereyim sevgili takipçilerim. Ekran resmi almak isteyenler olur. Evet, bugünlük de modelim bu kadar. Beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Yorum yapıp beğenip videomu paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. Sizlerin desteğiyle ben de inşallah bir yerlere gelebileceğim. Evet, yeni bir modelimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Tekrar görüşmek üzere.